Abdülhamid Han Hazretlerini hapsettiklerinde şöyle bir ricada bulunuyor. Bana diyor bir banyo yapın. Orada her gün sabahleyin gusül abdesti, soğuk suyla abdest alıyormuş. Kişi banyo yaptıktan sonra, duş aldıktan sonra üzerine eğer soğuk su dökülürse o zaman kendisinin uykusu gelmez. Dikkat edelim. Demek ki kişinin cuma günü hanımıyla beraber olması güzeldir. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Bu kişi diyor cumaya giderse, cumaya ilk saatte varırsa sanki diyor bir deve kurban etmiş gibi sevap kazanır. İlk saatte vardığında. Bir deve şu anda düşünün bir B M W X yani e, B M W'nin en son modeli veyahut da bir üç yüz yirmi sel Mercedes. Yani en lüks arabayı Allah yolunda veriyorsun. Yani deve demek eski zamanda deve o kadar kıymetliydi. Bir kişinin bir üç yüz yirmi sel Mercedes'i vermesi nasıl önemliyse eskiden de bir kişinin bir deveyi boğazlaması o kadar önemliydi. Bir kişi diyor cuma günü cuma namazına ilk saatte giderse bir deve boğazlamış gibi sevap kazanır. Eğer ikinci saatte giderse bir inek boğazlamış gibi, üçüncü saatte giderse bir koç boğazlamış, dördüncü saatte giderse bir tavuk, beşinci saatte giderse bir yumurta tasadduk etmiş gibi sevap kazanır. Şimdi buradaki saatlerden maksat altmış dakika mı yoksa belirli bir zaman miktarı mı? Buradaki esas maksat Türkiye'de normalde Cuma'ya hangi saatte gidiliyor? Son elli dakika. Öyle değil mi değerli kardeşlerim? Son elli dakika Cuma'ya gidiliyor. Eğer bir kişi Cuma'ya son elli dakika içerisinde, Cuma'dan önce elli dakika e, ya bakacak, elli dakika önce camide olursa sanki bir deve boğazlamış gibi sevap kazanır. kırk dakika önce olursa bir sığır, otuz dakika önce olursa bir koç, yirmi dakika önce olursa bir e, tavuk, on dakika önce olursa bir e, yumurta. Eğer ezan okunduktan sonra gelirse melekler gelenleri yazmayı bırakıyorlarmış ve geçip İmam Efendi'yi dinliyorlar. Melekler. Onun için ezan okunmadan önce camide olmaya gayret edelim. Ezan okunmadan önce. Cuma günü bazı adaplar vardır. Bunlardan bir kişi cuma günü hanımıyla beraber olmasa bile gusül abdesti alması. Cuma günü Temizlik yapması, sakalını düzlemesi, etek koltuk altı tıraşlarını yapması, tırnaklarını kısaltması, tırnaklarını kısaltması, aynı şekilde güzel koku sürünmesi. Yani bir Müslümanların toplanacağı yerde bir Müslüman diğer Müslümanı rahatsız etmeyecek. Cuma günü ne olursa olsun soğan yemeyelim. Öğleden önce yemekte soğan yemeyelim. Yani ne var Cuma günü bir Müslümanlarla beraber olacağız diye yemekte soğan kesinlikle e, e, kullanmayalım. Bakın ben bizim hani talebelerin olduğu yer e, millet gelip namaz kıldığından dolayı talebelere ben öğlen diyorum soğan yemeyeceksiniz. Millet geldiğinde sizler rahatsız olmasın. Biz de camiye giderken soğan yemeyelim ya bir defa. Bir defa olsun soğan yemeyelim. Bir de zaten sigara içmiyoruz ama sigara da içmeyelim. Veyahut da içen arkadaşlarımız varsa onlara söyleyelim. Cuma'ya gittiklerinde yanındaki arkadaşları rahatsız ederlerse Allah katında sorumlu olurlar. Allah bir de onların hanımlarına yardım eylesin. Hanımlar her gün beraber yatıyor. O ağız kokuları hanımlarını rahatsız ediyor. Nasıl hesap verecekler? وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Aynı şekilde saçlarını diyor güzel bir şekilde yağlasa, yağ kullanmak. Yağ kullandıktan sonra güzel elbise giyersin, temiz elbise giyelim. Özellikle beyaz elbise giymeye gayret edelim Cuma günü. Temiz olsun. Beyaz elbise giymenin özelliği ne? Bir kefene benziyor. İkincisi de üzerine bir kir geldiğinde hemen belli eder. Beyaz elbise. Aynı anda belli ediyor ve Müslüman kişi de temiz olmaya gayret edecek. Bu anlaşılıyor. Ve <clears throat> Cuma'ya vardığımızda kimseyi rahatsız etmeden oraya gireriz içeriye. E, vaktimiz varsa Kehf suresini okuruz veyahut da vaaz varsa vaaz-ı nasihatı dinleriz. Bu şekilde yaparsak, Cuma'yı da tam dinlersek, iki cuma arasındaki işlemiş olduğumuz küçük günahlar affolunur. Küçük günahlar. Mevla Teala bizi affetmek için sanki haşa bir bahane arıyor. Bakın aynı şekilde cuma günündeki özelliklerden biri, cuma günü öyle bir saat vardır ki kişi o saatte dua etse duası kabul olur. Adam bir şey istese, ne istese istesin o saatte duası kabul oluyor. Acaba hangi saat? Bu saat belli değil. Gizli. Onun için cuma günü kişi her, her konuştuğu şeye dikkat etsin. Her zaman güzel şeyler konuşmaya gayret etsin ki belki o konuştuğu şey dua olacak. Ama Bunda alimler görüş beyan ediyorlar. En kuvvetli görüş iki tanedir. Birincisi İmam Efendi hutbeye çıktıktan sonra selam verene kadar, diğeri de akşam ezanından kırk beş dakika önce, bu kırk beş dakika diliminde çok dua etmeye gayret edelim. Peki Cuma günü yapacağımız işlerden biri de çok salavat-ı şerife getirmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim diyor Cuma günü seksen defa salavat-ı şerife getirirse seksen senelik günaha af olunur diyor. Ramazan el-Buti Ramazan el-Buti bu hoca efendilerden biri, Suriye'de aslan Cizreli, beş yaşında hicret ediyor. Suriye'ye yeni vardığımızda bundan on iki sene önce Cuma günü ikindi namazından sonra camide namazı kılıyorduk. Namazdan sonra baktım salavat-ı şerife getiriyorlar. Salavat-ı şerife de şu şekilde: Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sellim teslime. on dakika sürüyor. seksen defa salavat-ı şerife getiriyorlar. Şu ana kadar getirmeye devam ediyorlar. Her gün seksen defa. Her cuma. Bu şekilde yapınca seksen senelik günahımız affolunuyor. Tabii küçük günahlar. Bunu bu şekilde yapalım. Çocuklarımıza söyleyelim. Normal salavat getirsinler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. seksen defa salavat-ı şerife. Diğer bir hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim diyor cuma günü bin defa salavat-ı şerife getirirse ölmeden önce cennetteki yerini görür diyor. Cuma günü. Boş durmayalım. Bizim boş vaktimiz çok fazla. Yani bunu size doğru söyleyeyim. Vaktimizi hiç değerlendirmiyoruz. Çalıştığımız müddet çok kısa. Geri kalan vaktimize ne yapıyoruz? Hayırlı işler mi yapıyoruz? Bir Müslümana faydamız, faydamız dokunuyor mu? Kılmadığımız namazların kazasını yapıyor muyuz? Hanımımıza karşı iyi muamele yapıyor muyuz? Çocuklarımız bize emanettir, onları en güzel bir şekilde yetiştiriyor muyuz? İslami bilgimizi artırıyor muyuz? Akraba ziyaretimizi gözetiyor muyuz? Bir Müslümanın ihtiyacı varken o Müslümanı görüyor muyuz? Yoksa bana ne yaparsa yapsın mı diyoruz? Kişi vaktini nasıl geçirdiğine dikkat etmesi lazım. Yoksa televizyonun karşısında saatlerce oturup televizyonu mu istiyoruz? Tabi televizyonda hiç hayırlı bir iş yok. Pek nadir. Güzel şeyler vardır ama o güzel şeylerin yanında Binlerce kötü şeyler var. Onun için televizyona kulak asmayalım. Güzel şeylerle vakit geçirelim. Ha önümüze de Ramazan geliyor. Yaklaşık yirmi gün sonra Ramazan var. Bu Ramazan ayında da e, hatim indirmeye gayret edelim. Geçen hafta da söyledim. Hatim. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okuyalım ve İslami bilgi elde edinmeye gayret edelim. Camilerde her gün teravih namazını tam kılalım. yirmi rekat olarak. Teravih namazı sekiz rekat değildir. Teravih namazı yirmi rekattır. Bu sahabelerin icması, icmasıyla yirmi rekat olduğu Hazreti Ömer radıyallahu teala anh ne güzeldir diyor. yirmi rekat kılalım. Bazılarının dediği gibi sekiz rekat kılıp camiden kaçmayalım. yirmi rekatı tam kılalım. Ya namazlara tam dikkat edelim. Biz Müslümanız her an, her daim. Sadece Ramazan'a ait Müslüman değiliz. Müslümanlığımız senenin üç yüz altmış beş günüdür ve namazımızı hiçbir zaman geçirmeyiz. Geçirmiş olduğumuz namazları da kaza yapıp Mevla Teala'ya tövbe ederiz. Evet. Bir dahaki haftada Beraat Kandili geliyor. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece. Mevla Teala o geceyi de en güzel bir şekilde geçirmeyi nasip eylesin.